Yolda buggy var gel.
Ne bu ne? Ay susturucu bulmuş. Şu an UMP'm var ya full. Tokatlarım UMP'ni. Abicim loot'tan söyle atarım mesela. Bak enerji var mesela almadım senin için. Araba bulsanız abicim bir tane araba. M4 yere gel hadi gel hadi gel gel. Gel.
Kit isteyen kimler var?
Bende var. Ya ben olur alırım alırım. Yokmuş.
Bende bir tane var.
Sana medkit atayım bana 3 tane bir tane kit at. Aa hadi alın medkit attım. Bende 2 tane var. Nerede bomba atalım? Kaçıncı kat? Neresi? Nereye atayım?
Şey sarı evde. Merdivende merdiven merdiven.
Nereye atayım? Bekle.
Bak balkona gidiyorum.
Güzel. Aa şu atayım.
Atladı.
Kafana tüküreyim. Bekle vuracağım.
Bomba var bomba.
Bomba var ha Sasuke.
Bomba biliyorum biliyorum biliyorum.
Patlayınca gir gir gir. Oda da oda.
O da 3x var mı 3x?
Güzel ister mi?
Bu adamlar bir yere doğru cover alıyor da önümüze doğru.
Dur.
Adam vardır.
Bomba geldi lan.
Evet evet evet.
Aha bak.
Bak basarlarsa ne yapacağız biliyor musun? Epi sen şuraya geçeceğim ben de buraya.
Ha burada solda. Ana avradın adam ağzıma dibine kadar geldi.
Finishleme bekle finishleme.
Lan bırak.
Ananı.
Oğlum biliyorsunuz pusucu olduğunu.
Kızım tam olarak. Çok güzel döndüm adama ya. Ha solum. Şura. Ya bak ya abi.
Oğlum nasıl bir körsünüz siz?
Lan oğlum adam birden çıktı karşıma, korktum ya.
<laughs> Değil mi oğlum?
Jiroskopu döndüremedim.
Bak finishleme bunu.
Lan değilmiş. Değil değil.
Baygın olması lazım ama.
Lan Victor Victor. Finish.
Vektör bu arada.
Ha. Biz bunu az önce öldürmedik mi ya?
Aa, o.
Oğlum bu ne alaka bayıldı lan? Bu niye bayıldı?
Kaldıramadım da.
Bana 3x verseniz 3x. Alsana kanka 3.
Attım 3'ü.
3 ver bana 6 al kendini. Giriyorum abi be. Orayı temizleyelim bu arada. Oğlum her maç UMP'm böyle olsa var ya.
Kaldırmış olabilir.
Aa kiliseye adam indi ha.
Bitirdim ben. Yemin et.
Hmm.
Tamam. Dikkat et. Ya ne çaldım be abicim.
Ay! Yemin ederim refleksi dönüp vurdum ha.
Gel.
Refleks değil abi orada çaldın. Bir mermi attın ama iyi refleks attın.
Lan. HS attım ama ya.
Direkt oynatma beni. Mal gibi ölmeyelim.
Hangara oynuyorum hangara.
Tam oyna Ankara.
Ha bak gene iki kişinin de.
Yemin et. Nereye?
Şeyde kalkan attı. Açıkta. Kır kalkanı.
Bekle.
Nakladım onu. Ay evde.
Çektim nakını.
Bunlar bu arada 4. Bitirdiniz mi ikili?
Dur. Aynen aynen. Bitirdim.
Ay son anda kaçtım yemin ediyorum.
Şeye girdi, teraslıya girdi. Teraslıdan nak.
Tamam oynadık oynadık. Gel gel gel.
Oynayacaksanız oynayın artık.
Oynuyoruz oynuyoruz.
Koru.
Aa balkonda. Terasında bir tane daha var.
Öyle zaten MK'lı. Lan canı bir, canı bir, canı bir. Adam üst katta sanıyordum ya. Al beni al. Size bir şey söyleyeyim, bunların sonu kaçtı. Bunları kaldıracak. Sizler neyini kaldı?
İki finishleri var yani.
Biliyorum işte iki finish var işte ya da iki olacaklar. Bitirebiliyorum.
Sen niye geldin oğlum kanka?
Nerede nerede söyle.
Bilmiyorum nerede olduğunu bilmiyorum. Galiba şurada.
Attack the mark.
Ben buradan oynarsa bir tek supportum gibi.
Teraslı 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 teraslı. Teraslıya gelmiş.
Tamam. Zıplıyor mu? Bırak kasmıyorlarsa vururum vururum.
Bu arada buradan çıkınca şey de gelebilir ha. Vatan. Zaten alan kapanınca bitiyor.
Tamam gel abi gel.
Benim burayı şu önden kesiyorlar.
Oğlum. Aa 3 tavaya kırılıyor lan
Tutamıyorum.
Gel gel buraya.
kalkan. Oğlum 40 adam var. Bence çok ciddi oynamamız lazım şu an.
Bu arada ilk biz gidiyoruz ha. Dikkat.
Geliyorum geliyorum arkanızdayım dostum. Ama bir tık bekleyin istiyorsanız.
Al kalkan, al kalkan var kalkan. Lazım mı?
Bende iki var.
Tamam al 3'te.
Aldım yine de.
Karakola mı bakayım?
Aynen aynen.
Evet evet. Şu kulübeye girsene.
Terbiyesiz düştükçe kalkalım.
Varus o kulübeye gir. Kafa gelirse şurayı büyüktü. Kafa gelirse oraya gelir.
Watch out. Watch out.
Oradan dişlerinden geçersin sen. Tamam
Anana vurdum.
Kardeşim hemen modemi kapat.
Bunu kaçırtma vur vur.
Yemin ederim çok vurdum ha. Her türlü.
Sasuke mavi ne diyor? Alan içi bir yere geçmeliyiz.
Allah'ın salağı boşa geliyor.
Oğlum çok kasıyor lan.
Boş mu orası?
Ekran döndüremiyorum. Dolu dur tepeye alacağım.
Dikkat et, tepe doludur. Boş büyük ihtimalle değil mi? Olsa ölmüştün şu an.
Burası boş.
Tamam go.
Gel gel.
Bunun benzini yok. Al bakayım abi sen.
Askeriyin ne durumda?
Sal bana. Kaskım eleğim hiç benim. Go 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 go.
Hemen drop alıyorum o zaman.
Bak Happy Varus.
AVM var dropta.
Yine tekrardan söylüyorum. Tepeyi anlama, aşağı tarafa bakmayın.
Tepe tek benim, tek benim.
Mesela emin misin?
Sal.
Tamam. Okay. Ama sadece
Aynen.
Gel gel şu aşağı vuralım.
info ver bize. Gidip bayılma. Bak orada bayılırsan gelmemiz zor olur. Haberin olsun.
Keyfine bak abiciğim.
İnşallah amin.
Beni arkam vurmasın yeter.
Şurada smoke var.
Şu taraf vurmasın yeter.
Hangi taraf?
Ben sağa bakacağım.
Biz vallahi bakıyoruz işte. Nereye görürsek sıkacağız. Sen buggy var.
Şurada smoke var.
Çok kastı çok. Şu taraftan adam gelebilir ha.
Bak gör. Buggy
Arkaya sıktı lan bu.
Bir kişi markama baksın. Herkes aşağı odaklanmasın lan.
Tamam oradaki bir tane araba kaybettiler.
Ben bakıyorum da o tarafa biraz. Buradan bakayım daha iyi.
Gösterme gösterme, kask gerek verme sal.
Araba geldi.
Nereye?
Önümde.
Attack the mark.
Çıktım bir tık geri.
Bir tık geri çık. Aha gördüm.
Bu adam sürüne sürüne gelir bize atar ha.
Defend the mark.
Tepe üstümüze yarar. Ya bu eve geç, bu eve geç.
Marked a location.
Epi şuraya geç Epi.
Watch out!
Bekle bekle.
Ay nana var. Dur Epi'ye yardıma gidiyorum.
MG gelmiş lan.
Ananı canıma bak. Bunu alırsın, tek kaldı.
Tamam. Finishlemesin de. Çok mermisi bitti. Oynadım aldım bir.
Canı bir, canı bir. Canı bir. Değil miymiş?
Bir değildi ama bir şey olmaz.
Baygına vurmuşum o zaman, tamam.
Tamam acil Epi o evi almamız lazımdı ya. Ama dalırız her türlü tamam.
Ya burası bizi akılacak ya.
Epi alın Epi alın.
İyi ki turladım buradan.
Sıkıntı yok canım, sıkıntı yok.
Mermi almam lazım benim lan 5 6.
Al al mermisi, sel, bomba alın, her şey alın.
Kask lazım. Oğlum ben de diyorum adam nasıl ölmemiş? Büyük ihtimal baygına vurmuşum.
Yok yok iki tane vurdum, çok vurdum. Ya bak canı bir diye bir iki mermi atıyorum salıyordum. Alo hemen lootlayın.
Dur buradan iki kask alayım mı?
Aşağıdaki eve kafa atacağım, bize sana supportlayacağız, bitti.
Alan gelmeden yapalım ki. Gerçi geldi be.
Go go yap şimdi yap. Rahat olalım, at kafayı supportlayacağız direkt.
Yoksa tamamdır.
Tamam bas canını.
Atıyorum atıyorum.
Acele yok ya, alan yavaş gelecek bu arada.
Tamam.
At kafayı koruyorum. Koruyorum, eve kafa atıyor. Boş da olabilir.
Hangi ev? Altı mı üst mü?
Yo burası burası burası.
Watch out! Watch out!
He burası.
Alan oğlum orası, alanın ortası, tamam geçtik boşsa.
Gel gel.
Arabanız yok mu? Tamam. Sıkıntı yok, daha iyi. Ne diye hayır diye sorarsanız.
Şuraya vururuz. Vur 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 şunu vur.
Defend the mark.
Dur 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 geliyorum.
Watch out!
Öldü o.
Ah be bitirdiler. Oğlum sen vur demedim lan.
Watch out!
Şurası da nak.
Tepe ne darladık be tepeyi.
Orayı vurdu. Tepeyi vurdu. Şey vurdu. Bizimki.
Aha.
Tamam alanı oraya verdi.
Şuraya geçebiliriz.
Marked a location.
Evin arabamız yok mu lan bizim? Tam supportlayabiliyor mu abi?
Buggy yok. Var var.
Kim
Var var
Marked a
supportlayabiliyor?
Sasuke.
location.
Arkada var buggy.
Tamam alın bagileri.
Tamam sessiz dur, sessiz dur.
Naklayacağım şimdi. Bir defa baksan.
Sessiz kasacağım bekle.
Oyna hep ikiniz oynayın, gidin ikiniz. Varus kafa atın.
Oğlum ben koşarak atmam lazım.
Tam Varus tepede, okey okey. Okey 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 sen kal orada kal orada.
Arkan.
Tamam oyna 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 oyna.
Epey nak o. Nak o nak.
Hayır lan.
Ay oğlum kimse bakmıyor mu şuraya?
Watch out!
Orayı görmüyorum.
Bakın gelsene bana.
Onun tut çıkmıyor ha.
Sasuke sakın oynama. Beni al.
Bayılım bir tane.
Hayır. Bomba geldi.
Buraya nasıl bomba attı be?
<clears throat>
Sasuke.
E, Kalkan attım.
Çok
Haydi bir tane daha.
Helal.
iyisin. Oynama oynama. Gerek yok. Waffle'ını al.
Ay!
Bekle bekle geldim. Buff'ını al, buff'ını al.
Oy.
Evde.
1000 puandan olma bak. Bir kaldı. Koru koru
Helal.
Bekle bekle, girme girme,
Sasuke alsın.
Evde evde.
sakın girme.
Çok yedi, çok yedi.
Helal be.
Ve o bombaları çok güzel kullandım bu arada.
Çok çok iyisin.
Kaç puan verdi?
Ne?
Kaç puan verdi?
Kaç puan? 10. Daha bakmadım. Bekle. İnşallah bir 10 11 verir ya. 10 verdi. Güzel. Ne oynadık lan? Helal lan size. Ah, ne olsun daha ne? 6'dayız. Kaç fark attık? 10 fark. Devam.
Şu an kapat. Şu an şey diyor.
Ha var sahne kapat bir.
Koru.
Bu arada video çıktı büyük.
Ben bir bakayım evdeyim diye.
Minimum, minimum sloth. Minimum, minimum stress.